Şimdi Berat kardeşim sesteydi ama dedi benim yarın stajım var. Ben erken uyuyacağım dedi. Nesa kardeşim de dedi ki benim yarın okulum var. O da ben erken uyuyacağım dedi. E biz de dedik bu o zaman bu gece biz birinci bölümünü tek yapalım. Yarın ikinci bölümü artık Berat ve Nesa kardeşimle A B oyunlarının diğer üyeleriyle beraber yaparız. Evet, e, şey yapacağız. Kocaeli'den bir Ankara'ya geçeceğiz. Tofaşım şöyle. Güzel. Nar çiçeği, kırmızısı. Güzel temiz bir Tofaş. Şimdi önce e, kısa dertlerden başlayacağız. E, sonra en son uzun böyle ağır dertlere geçeriz. Hepsini o, şey yapmayacağım bu video. Yarın A B oyunlarının diğer üyeleriyle de cevaplayacak, yorumlayacak dert kalsın amına. Çek burada ikiye vitesi Allah gidiyorduk. Çek. Şimdi bana gelen dertlere biraz bakayım. Vallahi ben bu kadar boş dertler geleceğini beklemiyordum. Allah çarpsın bir tane doğru düzgün dert yok. Ama yapacak bir şey yok. Dert derttir. Şimdi ben o dertleri bir bulayım. Ha vallahi buldum bir tane. Şimdi
Çalma listelerinden en iyi şekilde yararlanmak ister misin?
şimdi bir kardeşimiz Hanife Gebze'ye nasıl gideceğim demiş.
Premium'la seni heyecanlandıran tüm şarkıları reklamsız dinleyebilirsin.
Ee, Gebze'ye nasıl gidersin kardeşim? Şimdi kendisi İzmit'te oturuyor galiba.
Müziğini istediğin gibi ve bölünmeden dinle.
Ben de Çayırova yani Kocaeli'de oturuyorum.
Premium'a yükselt ve istediğini çal.
Ben altmış üçe biniyorum gidiyorum Gebze'ye.
Bilgi edinmek için reklama dokun.
Valla işte girersin Google Maps'e, yazarsın kardeşim Gebze Çarşı. Otobüsle falan işte orada tüm otobüs numaraları numaraları yazıyor. Öyle gidersin yani. Zor değil. Allah oğlum biz neye çarptık ama tümseye mi? Neyse dur. Hah. Mesela Şule kardeşimiz Ektin'e aşıkmış eski sevgilisine. Şimdi bu büyük bir dert. Bakıyoruz. Şimdi burada tabii etkenler var. İşte neden ayrıldı, ne oldu da ayrıldılar. Ama işte atalarımızın bir sözü vardır, ex'ten next olmaz diye. Valla ben bu sözü çok katılıyorum. Valla Şule kardeşim senin için en hayırlısını diliyorum. Ya benim sana tavsiyem sosyalleş, yeni insanlar bul, yeni sevecek insanlar bul. Hani sevgi öyle bir anda şey olmaz. Ben bir, ben bir cigaramı yakayım.
Yani dediğim gibi öyle bir anda olmaz. Ama bir şekilde farklı şeyler yapmaya çalış. Çünkü o işten hayır gelmez. Bir kez ayrıldıysan ikinciye, üçüncüye de ayrılırsın. Yani o iş uzun sürmez. O yüzden yani bırak bu X-Max işlerini, sen Next'e bak. Benim bu derde diyeceğim bu kadar. Allah tıra giriyorduk. Valla şimdi Tuğçe'nin bir derdi var. Yemek siparişi hala gelmemiş. Ben diyordum yani nasıl bu kadar boş dertler olabiliyor diye. Neyse dert derttir. Valla yemek siparişi hala gelmemişe ben hiçbir şey diyemeyeceğim. Valla Tuğçe ne salak adamsın amına koyayım ya. Hiçbir şey diyemiyorum gerçekten. Hiç. Ama çok geç kaldıysa ara devamını siktirim, benim yemeğim nerede? Aç maç da yamağımı getirin de. Neyse yapacak bir şey yok. Ee, Rüzgar kardeşim Messi'yi nasıl kendime aşık edebilirim demiş. Aynı soruyu hep ben de kendime soruyorum. Bilmiyorum. Ama öğrenirsem seninle paylaşacağım. Bu sorunun cevabını ben de istiyorum. Şimdi ee, bir tane daha dert var ama bulamıyorum. Neymiş? Ee, çok zenginim yazan var. Allah başka dert vermesin. Ne diyeyim? Daha çok versin. Yani işte ben de ya, bir şey demek istemiyorum. Gözlerim doldu. Çok zenginim diye dert mi olur ya? Aha, insanlar nelere üzülüyor. Şu üç günlük dünyada. Vallahi moda girdim ya. Bak ben hep bu McDonald's'a gitmek istemişimdir. Var ya, ben de buralarda oturuyorum. Her geçişimde şu McDonald's'a. Aslında orada Burger King var. McDonald's yok galiba, öyle hatırlıyorum. Hep girmek istemişimdir ama hiç giremedim. Bir gün gireceğim. Ee, Arda Özbek anan demiş. Orospu evladı. Anasını siktim onu. Neyse. Hanife kameramın kötü olması demiş. Vallahi benim kameram da kötü. Ama buna yapacak bir şey yok yani. Hani ben Düzce'ye geldik bu arada. Hani ben buna bir tavsiye vereyim diyeceğim ama verebileceğim hiçbir tavsiye yok. Kameran kötüyse kötüdür yani. Durumun varsa yeni bir telefona geç. Yoksa yapacak bir şey yok. Durum şartları el vermiyorsa anla ki deyip geçmek durumunda kalıyoruz. Yapacak bir şey yok. Bolu tüneline gelmişiz bu arada. Buralarda bak fena sürerim ha. Oğlum buralar çok kavis şeyli yollar. Zor yollar. Aygaz. Var mı bizim mazot L P G? Var. Sıkıntı yok. Oo benim Winder kasıyor. Valla başka bakalım.
Biri demiş ki tek derdim Huawei kullanıyor olmak. Huawei bence gayet güzel bir telefon. Ben de çok kısa bir süre olsa da kullandım. Ben bir sorununu görmedim. Arkadaşlarım da kullanıyor. Ben beğeniyorum. Ben beğeniyorum. Bence kötü bir telefon değil. Bence bu bir dert de değil. En azından telefonun var amına koyayım. Otur Şükret orospu çocuğu. İşte, işte. Hayat zor beyler ama oğlum öyle bir anda dönersen. O Berat kardeşimiz bir dert yazmış. Keleş Berat. Aynı zamanda A B oyunlarının üyelerinden. Ama ben bu derdi söyleyemem. Oo, Alp'ten işte ağır bir dert daha gelmiş. Ay ay arkadaki şarkıyla tam uyumlu. Çevirip kendime sokamıyorum demiş. Vallahi Alp'im ne yalan söyleyeyim. Aynı dertten ben de müzdaribim. Hani olmuyor yani, sokacak delik bulamayınca insanın çevirip kendine sokası geliyor ama işte olmuyor. Ona da durum şartları el vermiyor. Sokacak delik bulmaya da durum şartları el vermiyor. Ama bazen olmayınca olmuyor. Bizim elimizden de işte buna alışmak gelir anca. Aha. Yapacak bir şey yok be oğlum. Böyle gelmişiz, böyle gideceğiz. Biz mi istedik böyle olmayı? Neyse. Diğer derde geçelim. Ben bir şey oldum. Aa, bir tane de gelmiş. Hoşlandığım çocuk. Eski... Ne? Tamam. Hoşlandığı çocuk okuldakilerle kızın dedikodusunu yapıyormuş. Özsu kardeşim yazmış bu derdi. Karaktersizmiş. Yani bunun için üzülmeye değmez. Çünkü hani yani çocuk zaten senin sevgini hak etmemiş. Arkandan böyle şeyler yapıyorsa. Kendisi hoşlanmıyorsa bile buna karşı sessiz kalması ya da sana net bir cevap vermesi ve bu konuyu çok açıp senin yarana basmaması en iyisi olurdu. Ama bir de üstüne dedikodunu yapmış. Çok üzülmene değmez be. Ne diyeyim? Geçmiş olsun. Onun dışında diğer dertler nerede? Diğer başka dert mi yok amına koyayım? Evet, buldum bir tane. Bulamamışım beyler. Evet, ha, bir tane buldum. Zeynep yazmış. Zeynep kardeşim bu videoyu en çok bekleyenlerden. Vallahi kendisi çok kral. Yani motivasyon kaynağı amına koyayım. Yok, ben bu videoyu bu saatte çekmezdim. Saat gece iki amına. Neyse.
Kral adam. Demiş ki yürüyen merdivende sol tarafta duranlar. Şimdi şöyle bir şey vardır, bilirsiniz ki yürüyen merdivende sağ tarafta durulur. Acelesi olanlar sol taraftan yürür. Ee, bu normal mer- merdivenlerde de sağdan çıkılır, sağdan inilir falan işte. Bunları söylememe gerek yok. Yolda sağdan yürünür falan diye. Görgü kuralı beyler bunlar. Şimdi bazen acelem oluyor. Marmaray'dan çıkıyorum. Hani diyorlar ki yürüyen merdivende yürünmez, kendi yürür. Öyle bir şey yok abi. Benim acelem varsa ben yürüyen merdivenden yürürüm. Sol tarafta duran orospu evlatları benim yürümeme engel olur. Ya bunları ben de sevmem. Ama hani bunlara yapacak bir şey yok. Tıklatacaksın arkadan, uyaracaksın. Ha ya da öyle bir tip değillerse omuz atıp geçeceksin amına. Çok kafaya takmaya değmez, uğraşmaya değmez. Ne diyeyim? Ah be Zeynep kardeşim, seninki de ağır dert be. Buralarda ne güzel yollar be. Geldim Ankara'ya neredeyse, çok bir şey kalmadı. otuz kilometre kaldı. Daha da dert kalmadı zaten. üç beş tane dert kaldı. Onlar da bayağı uzun hard dertler böyle. Hani bugün uzun bir dert okuyamadım ama elimizde bu kadar var. Yapacak bir şey yok. Yarın uzun dertleri A B, A B Oyunda ekibiyle okuruz artık. Şimdi ben bu videoyu editlerim, renderlarım. Herhalde sabaha yüklenmiş olur. Aha, bu, ben bu seriyi çok sevdim. Vallahi her gün en az bir tane çekerim. A B Oyunda vallahi ben bir haftaya otuz milyon abone oluruz gibi geliyor bana. İ G S N tarafta temassız olan sağda güzel. Vites atalım. Uuu, burası dolu ama be. Bu aradan hiç kantara giresim gelmedi. Sol, sol, sol. Hayır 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 hayır. Oo, durduk. Ben de burada durayım mı? Hayda durayım. Yolladılar. Sorun yok herhalde. Ankara'ya geldik. Yani nereye gidelim bir dahaki şeylerde? Hangi arabaları kullanalım? Bunları yazın. Zaten videoyu üç kişi falan beğeniyor. O üç kişi de yazsın. O üç kişinin biri ben, biri ben. Yani kimse yazmıyor. Neyse yazın siz. Şuradan şöyle girsek, buradan böyle amına koyayım, biz bu Ankara'nın içine nasıl giriyoruz? Terminalde durayım mesela. otuz kilometrede bu var.
Neyse akalım o zaman, ne yapalım? Şu Ankara'nın tam içine girelim. Terminalde durayım ben. Ankara'da güzel mekan ya.
Böyle kader, böyle zulüm, gelir garip başa Leylam, gelir
Ne ot var amına. Ankara'ya gelir gelmez gördük uyuşturucuları, otları. Neyse. Bizim Ankaralı bir abi vardı. Bir gün neyse sahil kenarında yürüyoruz, yazlıktayız. Adam kayalıklarda bir tane bir paket buldu böyle, içinde yeşil bir şeyler var. İşte meğersem uyuşturucuymuş. Adam tak diye anladı. Tak diye böyle. İşte Ankara'da öyle bir memleket, öyle bir semt. Bu da böyle bir anı. Güzel günler ama yazlık günleri. Ya yazlıktan var ya, yazlık anılarımı anlatsam şurada beş altı saatlik video çıkar. Da işte ne ona benim zamanım var, ne de onu izleyecek adam var. Girdik Ankara'ya. İşte böyle bakınca güzel yer ama çok da şey bir yer. L P G'de azalmış biraz da şimdi almayacağım. Sağdan gireceğiz galiba, aynen. Benim Winner'da kasmaya başladı yavaştan. Amına koyayım, üç bin altmış nasıl bu oyunda kasıyor ya? Ben boşa mı yapmam on bin lira verdim ekran kartına.
Denize. Ben derdimi kimseye söyleyemedim. Kurşunlara gelirken arka mahallede düştüm de yerlere bir of.
Allah aşkına gireyim artık şu terminale amına.
Kurşunlara gelirken
Neyse, kısalım biraz.
düştüm de yerlere bir of demedim. Başıma neler geldi
Yok abi, böyle olacak iş değil bu.
beni kaç kere
Ayda ufak bir çarptık. Yapacak bir şey yok, burayı görmemiş gibi. Çünkü ben sıkıldım amca tırı beklemekten.
sana diyemedim. Beni kaç kere
Gerçek Tofaş olsa çıkardı o kaldırım mesela. İşte oyunun mekanikleri ne bekliyor?
of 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 yıkılsın evin.
Bunlar nasıl yollar lan?
Burada girelim uyuyalım.
Ağladım, gözyaşlarım düştü ateşe.
Şu gün ışığında da o zaman ben bir veda edeyim. Valla üç kişi falan izleyecek herhalde videoyu da. Öyle beyler işte. Öyle. Yarın bunun ikisi, üçü, beşi, yedisi falan gelir işte. Ay ay.